Buzdokuz Dergisi iki aylık periyotla iki bin yirmi Eylül'ünde yayın hayatına başladı. E, ismi çok soruluyor. O sebeple ben hemen ismini açıklamakla başlamak istiyorum. E, Kurt Vonnegut'un Kedi Beşiği romanında geçen dünyanın sonunu getiren madde Ice Nine'ın Türkçesi e, bir kavram. Birçok isim seçeneğimiz arasından seçildi. E, biz buna yayın kuruluyla birlikte hep birlikte karar verdik. Ben tabii özellikle Türkçe olmasına dikkat ettim. Buzdokuz'un yazım şeklinin e, Türkçe olarak uluslararası bir şekilde temsil edilebilmesi önemliydi. Türkçe karakter içermiyor ama Türkçe bir kelime. E, buna dikkat ettiğimi e, belirtmek istiyorum. E, dergimiz, şöyle göstereyim ben. Bu birinci sayımız. Hakan Şarkdemir'in bir görseliyle girdik. Birinci sayımız iki bin yirmi Eylül'ünde e, çıktı ilk olarak. Bu da on üçüncü sayımız, son çıkan sayı. Şu an gündemde olan ve satışta olan sayımız. Buzdokuz'un altında e, şiir, teori ve eleştiri diye bir nitelendirme var. E, bu şekilde sınırlandırma yaptık, daralttık alanını. E, çünkü diğer türlerin gürültüsünden, diğer edebi türlerin gürültüsünden uzakta derinleşmeyi istedik. E, her şeyden biraz biraz açık büfe kültürünün dergiciliği uzmanlaşmaktan alıkoyduğunu, niteliği düşürdüğünü gözlemliyorduk. E, şu anda tabii on dördüncü sayının e, hazırlıkları evresindeyken bu, bu kararımızın ne kadar doğru bir şey olduğunu test edebilmiş durumda olduğumuzu söyleyebilirim. Ben tabii bunu teori adına söylüyorum, şiir adına söylüyorum. Yani her şeyle, her şeyin içinde kulaç atarak değil, bir şeyde derinleşmenin önemine inanıyorum. Ee, Bir Ankara dergisi Buzdokuz. Sanıyorum bugünkü tema da Ankara değil mi?
Evet, ana çerçeve Ankara'da çıkan dergiler.
Yani Ankara'da olmaktan kaynaklı ama Ankara'nın başka bir önemi daha var. Bizim kadromuzun çoğunluğu Ankara'da Buzdokuz'un. Fakat sadece Buzdokuz değil, genel olarak ellili yıllarda da şiirde, resimde, müzikte bütün devrimci atılımlar Ankara'da yapılmış. Bu açıdan Ankara'nın önemini de altını çizmek istiyorum. Ankara genelde kaybeden şehir. Hatta biraz taşra gibi algılanıyor ve eziliyor değil mi? Sanki ben öyle tespit ediyorum. Bir parça eziliyor gibi İstanbul karşısında ama aslında e, üretim açısından baktığınızda e, ellili yıllardaki ilk soyut resim sergisinin Ankara'da olması ve buna bütün İstanbul'daki sergi salonlarının karşı çıkmış olması, daha sonra müzikte atonal bestenin ilk Ankara'dan çıkmış olması, İlhan Osmanbaş'ın bunu Ankara'da gerçekleştirmiş olması, yine şiirde devrimci akımlardan birisi İkinci Yeni'nin köken olarak Ankara'da çıkmış olması bize Ankara'nın fiziki şartlar ya da tarihi olarak övülebilecek bir şehir olup olmadığı haricinde üretim olarak karşısında şapka çıkarmamızı gerektiren bir şey. Nitekim bugün de bu panelde bu dergilerin bir arada olmasında gösteren bir şey. Ankara üretiyor. Bir Ankara övgüsü, övgüsü olmasına çalışmadım ama bunu söylemek gerekir. Fakat biz fiziki olarak Ankara'da yayın yapmakla beraber aslında bütün dünyaya ağların, internetin verdiği sınırlarla biz Türk, Türkiye dışında dünyanın her tarafına ulaşmaya çalışıyoruz. E, dijital çağa bir cevap olarak da dergide bölümlerimizi e, klavyenin tuşları şeklinde tasarladık. Bunları zaman zaman soranlar olduğu için burada belirtme gereği duydum. E, fakat neden çıktık? Yani bunca dergi varken, piyasada bunca e, çaba varken, her yerde taşrada, İstanbul'da birçok dergi varken ben bir gerekçe anlatım olarak birkaç şey söylemek istiyorum. E, biz yazdıklarımızı, şiirlerimizi hayal ettiğimiz güzellikte bir derginin içinde görmek istedik. Bizim ilk motivasyonumuz buydu. Yalnızca şiirlerimize yakışan bir dergi olsun ve onun içinde görülelim istedik ve özgürce üretmek istiyorduk. Gerontokratik yapılara teslim olmadan, yani yaşlılara, göreneğe ve geleneğe teslim olmadan ama aynı zamanda genç fetişizme de, de teslim olmadan nasıl karma bir yapı oluşturabiliriz? Bunun peşine düştük ve bu şekilde karma bir ekip oluşturduk. Bu şekilde birbirimizi kontrol edebildiğimiz, yani farklı nesillerden şairlerin birbirini kontrol edebildiği ve birbirlerine uyarabildiği bir sistem kurmayı arzu ettik. Bu şekilde bir dergi kurmak istedik. Aynı zamanda kurumsal dayatmalar. Yani <laughs> şimdi tabii <laughs> kurumsal e, deyince şimdi şöyle bir şey algılanmamalı. Der, özgürlük içerisinde üretir şair. Kurumlar her zaman ona biraz belli etmeseler bile bir tür baskı oluştururlar. Bu anlamda kurumsal dayatmalar olmadan, e, özgürlük sınırlarını ihlal etmeden, e, patronajdan, e, küften, e, yoksun, uzak olarak üretmek çok önemlidir şair için. Biz bu anlamda başka yolun olmadığını gördüğümüz için bu dergiye tevessül ettik. Buz dokuzda e, yaşa, cinsiyete, ideolojiye, kim olduğuna bakılmaksızın e, metinlerin değerlendirmesi yapılıyor. E, bu çok önemli tabii bu, çünkü genel olarak herkes bu söylemde olabilir. E, ama bu söylemde olup bunun aynı zamanda altını doldurabilen bir dergi oldu Buz dokuz. E, ben ilk sayımızın sunuşundan bir pasaj okumak istiyorum. E, bu çıkış gerekçemizi öz olarak aktarıyor.
Sansüre sonuna gelince uyarırız.
Yani biraz toparlarsanız
on dakika mı konuşuyorum?
olur. Yani.
<laughs> Tamam.
Evet.
Buzdokuz yani mevcut dünyanın sonunu getiren madde. Bu tam da aradığımız şey, genel geçer beğeninin dışında ve egemen anlamlandırma pratiğini sarsabilecek türden bir isim. Şiirin, bilinen dünyanın, herkesin peşinden koştuğu dünyanın arzularından kopuyor. Gelip geçici de olsa bu kopuşa özgürlük diyoruz. Dünya ise sanki onun sonunu düşleyen maddenin bir bakıma şiirin içinde saklı duruyor. Bu kopuş üzerine, yani kopana ve kopulana dair etraflıca düşünmek gerek. Teorinin asıl ödevi bu. Öyleyse teori bu bağı kuracak. Eleştiri ise önyargısız, nesnel ve tutarlı zihni devreye sokacak. Dahası bunun sağlamasını yapacak. Bize şiiri ve teoriyi insanın meselelerinin etrafında bir araya getirecek bir dergi gerek. Bu dergi bunun için var. Buzdokuz, estetik, politik alandaki çıkara dayalı ittifaklara karşı ileri şiiri savunacak bir kale. Şimdi bunu biz ilk sayımızın çıkış bildirisinde yayımladık. E, tabii bu tür bildirilerin her birinde bizim kadromuzun onayı, oluru var idi. Bu derginin bir özelliği de bir kadro dergisi olması. Bu dergide e, her biri iyi birer şair olan arkadaşlarla beraberiz. E, birlikte karar alıyoruz. Bu dergide her işi yapanlar şairlerdir. Hepsinin bağımsız olarak ilkeli, yetenekli şairler oluşu dergiyi aynı zamanda bizim için bir ev, bir aile, bir kurum, bir yuva, beraber bir atölye yapmıştır. E, e, Buzdokuz'un e, tabii diğer, şunu ifade etmek gerek herhalde. E, diğer dergi, yani birçok yerde de bu tür şeyler belki olabiliyor ama biz Buzdokuz'da şairlerin iradesinin üstüne başka bir irade yerleştirmedik. E, yani e, hiç kimse e, şairlerin verdiği kararları tartışmaya açmadı. Dolayısıyla biz burada kadro oluştururken de teklif götürdüğümüz herkesin yetenekli olduğu derecede prensip sahibi ve saygın insanlar olmasına dikkat ettik. Ee, şeyden bahsetmek istiyorum biraz, bizim dergimizi oluşturan e, kadrodan, kişilerden de bahsetmek istiyorum. Ee, teori eleştiri editörümüz, e, burada derginin e, şiir, teori ve eleştiri diye ayırırken e, bunu göstermelik bir şekilde yapmadık. Gerçekten bu işlerin her biriyle ilgili ayrı uzmanında, alanında uzman olan kişiler e, bu konuyla ilgili mesai sarf ettiler.
Teori eleştiri editörümüz bağımsız dergiciliği daha önce de deneyim, deneyimlemiş e, ve yüz akıyla üstesinden gelmiş olan e, heterotopya fikrini şiirde uygulamış, deneysel şiirde kendine mahsus bir alan açmış olan e, Murat Üstübal, e, şiir editörümüz, sanatı kadar şiiri ve teorik birikimiyle aynı zamanda sağduyusuyla Buzdokuz'un rotasını ileri şiire doğru çevirmesini sağlamaya çalışan Hakan Şarkdemir, e, çeviri editörümüz işinin ehli ve titiz ve koordinasyon becerisiyle Atakan Yavuz, e, ki bizim e, birazdan fırsat olursa eğer anlatacağım, dünya şiiriyle olan bağlantımız, e, biz bunu çok önemsedik. Dünya üzerinde e, nasıl bir coğrafyada nasıl bir yer işgal ediyoruz ve şiirle bunu nasıl ifade edebiliriz anlamında e, bir hedefimiz vardı ve bunu e, çeviri editörümüze de tevdi ettiğimizde, kendisine bunu anlattığımızda bizim için bunu çok güzel bir şekilde hedeflerimize ulaşmamızı sağlayan arkadaşlardan birisidir Atakan Yavuz. Bunun dışında dergimizin yapısı yayın kurulu olarak yer alan şair arkadaşlardan oluşuyor. Serkan Işın, Osman Özbahçe de onun kitaplarını basıyor bugün. Ebabil yayınlarından çıkıyor bütün kitapları. Türkiye'de deneysel şiiri en uca taşımış olan, bugün belki tartışmaya artık açık değil çünkü kendisi zamanında çok mücadeleler verdi. Görsel şiiri meşrulaştırmak için kendi alanında çok mücadeleler vermiş olan Serkan Işın var, kavgasını vermiş olan, bugün Buzdokuz'un da ufkunda yer almaktadır. Ee, yine yayın kurulumuzda e, iyi dizeleriyle, dillerde dolaşan dizeleriyle Zeynep Arkan, e, görsel şiirde e, benim inancıma göre yeni kuşağın temsilcilerinden birisi olarak yer alacak Burak Ş. Çelik, e, ki aynı zamanda eleştiri faaliyette yapıyor. Bütün bu arkadaşlar bu arada doksanlı, e, doksanlı yıllarda doğmuş olan genç arkadaşlar. Ee, belki ilk defa duyuyorsunuz ama çeviri ve ileri şiirleriyle Ertuğrul Rast e, ve Hasan Bozdaş. Derginin mutfağında benimle beraber ayrıca e, Ali Berkay ve Mert Özden var. Derginin dijital tarafını sürekli canlı tutuyoruz. Biz bu kadroyla birlikte e, tasarlanmış, beraber tasarladığımız beş yıllık takvimini yaptık. Çünkü dergicilik biliyorsunuz, birçoğunuzun belki malumudur, yarı yolda kalabilir. Bu anlamda biz hep beş yıllık planlar yaparak ilerliyoruz. Söyleşiler ve tercümelerle derginin ana eksenini sürekli güçlendirerek ilerliyoruz. Farklı anlayışlara sahip kişilere de bu anlamda ulaşım sağlayarak derginin yayılmasını sağlamaya çalışıyoruz. Kadromuz bu şekilde.
Şunu söylemek istiyorum. Ee, bunu söyleyip sana tekrar sözü geri vereyim, olur mu?
Eyvallah. Eyvallah.
Ee, çünkü Buzdokuz'un önemli bir farkı var. Ee, genelde eleştiri de alabiliyor zaman zaman yurt dışı bağlantıları. Biz şu anda e, iki yıllık bir dergi, üç yaşında, üç yaşının başındayız şu anda. Yeni yeni yürümeye başladık diyebilirim. on üçüncü sayımız çıktı. E, yurt dışından yirmi ülkeyle aktif bir şekilde bağlantılı olarak çalışıyoruz. Bu şu demek, e, herhangi bir metni çevirmiyoruz. Herhangi birisinin tavsiye ettiği bir metni çevirmiyoruz. Doğrudan Buzdokuz için üretip yazan, iş gönderen sanatçıların işlerine yer veriyoruz. Bu şu demek, yani Tanzimat'tan beri Türkler, Türk edebiyatçıları Batı'yı hep geriden takip ederdi. Hatta dergileri kurcaladığınızda elli yıl öncesinde yazılmış, yüz yıl öncesinde yazılmış tercümelerin yer aldığını görürsünüz. Ee, bir anlamda takipçiliktir bu. Buzdokuz bu anlamda e, kendi kurduğu, bizzat kendi emekleriyle, hiçbir sponsor olmadan tek başına kurduğu kendi network'üyle beraber Türkçe'de ilk kez takipçi bir edebiyat yapmıyor. E, takipçilik yapmıyoruz. Bilakis konuyu biz öneriyoruz. Eş zamanlı üretim sağlıyoruz, belirleyici oluyoruz. Bugün binlerce kilometrede ötede, ötede yazılan, başka kıtalarda yazılan manifestoları, şiirleri siz bugün sadece Buzdokuz aracılığıyla okuyabilirsiniz. E, bu başa baş gittiğimiz bir üretim değil, ithal bir iş olarak değil, kültürel ortaklık şeklinde yürüyor. Örneğin e, bu yıl Amerika'da yapılan bir antolojide direkt Buzdokuz'dan ürün istendi. Buzdokuz'daki genç arkadaşların ürünleriyle bu antoloji e, çıkacak. Referans oluyor dergi o anlamda. E, tabii şimdi <laughs> bir eleştiride de bulunabilirim belki ama burada bir genç listesi gördüm ben. Bu etkinlikteki genç listesinde e, kendisinden Amerika'da başka kıtalardan ürün istenen genç şairlerin hiçbirisini göremedim. E, bunda belki ben bu beş şair sayabilirim bu şekilde. E, Buz dokuz'da on üç sayı boyunca, iki yıl boyunca e, yer alan iki yüz isimden üçte birisi dünyanın çeşitli coğrafyalarından dergiye katılıyor. Yalnızca İngilizce konuşulan coğrafyalardan değil, Almanca, Arapça, İspanyolca gibi farklı e, alanlardan konuşan, farklı dillerden konuşan, e, kendi yerel e, durumlarını ilan eden kişiler de bizde. Çeviri editörümüz Atakan Yavuz'un yönetiminde on iki kişilik aktif bir çevirmen kadromuz var. Bu şekilde devam ediyoruz. Faaliyetlerimizi sadece yurt dışında yapmıyoruz. Yani bizim ayırıcı özelliğimiz bu değil. Bunu özellikle belirtmek isterim. İkinci tur eğer bana söz düşerse orada da bir açıklama yapmak isterim bu konuyla ilgili. Ama kolektif çalışmalar bizim için, bu dergi için çok önemli ve Türkiye'de yalnızca e, prestijli olan işler yaparak şiiri konuşturmak bize doğru görünüyor. Örneğin e, önümüzdeki günlerde İstanbul Bienalinde de yer alarak bir panel düzenliyoruz. Kasım ayında gerçekleşecek. E, dolayısıyla Buz dokuz yaşayan edebiyatın yaşayan kısmı olmanın peşinde.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim ben de.
E, derginizi gayet güzel özetlediniz. E, teşekkür ediyoruz. Hayriye Hanım, bir dakika.
Merhabalar. Tekrar <laughs> bir dakika. Ben bu oturuma davet edildiğimde bana on artı beş dakika denmişti. Ben tam on dört buçuk dakikalık bir konuşma hazırladım.
Ee, Turan abiler buradaysa,
<laughs> Be, benim konuşma hakkımı gasp ettiler <laughs> önceki oturumdakiler.
evet. <laughs> Evet, buyurun.
Dolayısıyla ben çok elzem olduğuna inandığım birkaç şeyi sona bırakmıştım. Onları söyleyip bitireyim bir ya da iki dakika.
Hızlıca söylerseniz sevinirim.
Ee, şimdi Buz dokuzun özellikle ayırıcı özelliklerinden biri olduğu için bunu söylemek istiyorum. Şiirde, özellikle şiirde iddialı e, olduğumuz açısından da bunun önemi var. Dizeli şiire ilaveten biz başka alanlarda da, yani görsel şiir, video şiir gibi dijital çağın yeni ürünleriyle e, yüz yüze getiriyoruz okuyucuyu. O açıdan dizeli şiirde iddialı olmadığımız düşünülmesin. Ben o açıdan bunu vurgulamak istiyorum. Ee, Birçok dergi online olarak yayın yaparken matbu dergi çıkarmıyor ya da matbu dergi çıkarıyorsa online yayını daha çok satış için ve benzeri sergi alanı olarak kullanıyorlar. Biz bu arada hem online anlamda web sitemizi canlı tutup yeni ürün yayımlıyoruz hem de matbu dergi yayımlıyoruz. Bu anlamda bağlı platformları özellikle vurgulamak istedim. YouTube kanalında görüntülü, sesli içerik ve direkt sanatsal ürün yayımlıyoruz. Yani ilk defa orada izleyiciyle karşı karşıya gelen ve yorumlanmaya açık olan ürünler yayımlanıyor. Bugünkü birikimle ne kadar yayınlanabilir bunu bilmiyorum. Ayrıca Ichiko gibi e, farklı direkt dijital oyun içerilen alanlarda app şiir dediğimiz, uygulama şiir dediğimiz alanda ilk ürünleri biz Buz dokuz olarak verdik Türkçe şiirde. Bunun dışında bir de Oda Buz dokuz adını verdiğimiz Twitter'ın desteklediği bir opsiyonu kullanarak radyo yayını gibi bir yayın gerçekleştiriyoruz. Tabii biz zaman zaman şunu özellikle bunun son not olarak ileteyim Osman, müsaade edersen. E, ileri ve deneysel e, şiir üzerine bu tür ürünler verdiğimiz için eleştirilere de maruz kalıyoruz. Ben bunlara da küçücük bir cevap vermek istiyorum. Haksız eleştiriler olabiliyor çünkü. Biz aslında derginin klasik Türkçe, yani Türkçe bilen bir okuyucu ve bilinen kodlarla okuyabileceği şekilde olan kısmı derginin yüzde doksanı, yüzde onluk kısmında Ar-Ge tarzı araştırmalar yapıp okuyucuya sunuyoruz. Yani herhangi aklı başında olan, Türkçe okuyabilen herhangi birisi Buz dokuzla karşılaştığı zaman aslında onu yüzde doksan oranında algılayabilir, okuyabilir ve yorumlayabilir. Hiç kimse kendisi kendi geriliğini e, haklı çıkarmak için dergiye dönük bu tür eleştirilerde bulunmamalı. Ben bunu söyleyebilirim. Bir de şunu söyleyebilirim referans olarak, ben Hayriye Ünal olarak yirmi beş yıldır edebiyatın içindeyim. Yazmak istediğim tek dergi Buzdokuz bugün. E, dolayısıyla okur olarak da genel geçer beğeni ile biçimlenmiş herhangi bir okur eline bu dergiyi aldığı zaman önce yabancılık çekse de sonuç olarak bir süre sonra ona alışacak ve bu kodları çözebilecektir diye düşünüyorum.
Peki.
Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Evet kıymetli misafirler, Ankara Edebiyat Festivali kapsamında Edebiyat Dergiciliği ve Ankara'da Dergicilik konulu panelimizi dinledik. Panelistlerimize çok teşekkür ediyoruz efendim. Katılım beratlarını takdim edeceğiz. Sayın Hayriye Ünal'ı sahneye davet etmek istiyorum. Katılım beratını takdim etmek üzere Türkiye Yazarlar Birliği Genel Başkanı, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor Sayın Musa Kazım Arıcan'ı sahneye davet etmek istiyorum. Buyurunuz efendim. Evet, çok teşekkür ediyoruz efendim. Evet, tüm protokolümüzde toplu bir fotoğraf çekeceğiz efendim. Buyurunuz. Evet, çok güçlü bir alkış alabilir miyiz? Panelistlerimize, katkı verenlere, festivalimize.